Bura haradır? Hara gəlmişəm mən? Haradır bura? <gasps> Sən kimsin? Sen kimsin?
Eğer ölmek istersen bu oyunlarımı oynamak oyna.
Nə oyunları? Oyunlar mənim üçün elə belə şeydir. Mən hamısını qazanaram.
Tamam hadi yerine git. Bu yeşil ışık kırmızı çık.
Yaxşı, gedirəm.
Yeşil ışık kırmızı ışık. Yeşil ışık kırmızı ışık. Yeşil ışık kırmızı ışık pembe ışık.
Sakit durmalıyam.
Yeşil ışık pembe.
Keçdim, mən qaz qazandım.
Tamam. İndi bir oyun var.
Yatmaq lazımdır. Mən yoruldum, çox yoruldum.
Yok. İndi bu oyun. Şey. İndi, indi bu çubuklardan vurman lazım.
Hara vuracam?
Bunlar.
Hara vuracam?
Orada.
Okey. Gedim.
Ha oraya git.
Yaxşı.
Uzağa.
Vura neçə dəfə vurmalıyam?
Ha?
beş haqqım var.
Dört artım var.
Hə, dörd dəfə də vura bilməsəm ölürəm. Ölmək istəmiyorum. Yəni kaybetmek. Oy.
Ne yapıyorsun?
Yaxşı, yaxşı, yaxşı. Ay.
Sen lazım.
Yo demədi dörd dəfə haqqım var.
Tamam. Aman. Bak. Bak. Bak.
Çəkil, çəkil, çəkil. Bir dənə daha vuracağam. Ay.
Ne çeksin? Hadi vur.
Yaxşı, yaxşı, gözəl. Ay.
İstiyorsan arkamdan vurabilirsin.
Ayaqla vurmaq nətər olsun? Ayaq əllə rahat artıq getmir.
İstiyorsan bura gelebilirsin.
Hayır, mən buradan vuracağım. Bir tane kaldı. İnşallah vurarım onu.
Hele vurmuyorlar. Bak böyle.
Yox, hiç də gedin.
Ben vurabilirim. Bak.
Hı. Hı.
Hadi ya.
<laughs> Sən də vura bilmədin.
Ben vurabileceğim de.
Ah, mən düzəltməliyəm onu da. Bax. İnşallah indi vuracağım.
Hadi ne var ya? Aa, arkadaşını.
Hələ gözlə. İndi
Öğretmenim var orada.
vuruyorum.
Acaba kutumaya.
Bir tane kaldı.
Hayır. Süre süre doldu Ha?
Bur buradan vurabilir miyim? Buradan vurabilirim.
Nerede?
De buradan.
Yok. O da öyle bilirsen.
Bunu vurmalıyam. Oy. Gözü gözü gözü. Oy. Bir tane kaldı. Gözlə. Şimdi vuracağım.
Oğlum ya.
Aa, bir tane kaldı.
Ben ben ben
Axırıncı da bu.
He.
Onu da vura bilməsə.
Yoksa vuramasa sana hediye yok. Vurarsan hediye var. Allah'ım yarabbim.
Yox, indi vurmamışam hələ. O hələ antrenmandır. İndi axırıncını vururam.
Burada vurdun.
Gördün?
Ama ama sen düz.
Ay, ay. Gördü, gördü. Mən vurdum, mən vurdum.
Tamam. Tamam.
Mən yor kazandım.
Tamam. Bir seferde şimdi yatağda duranda bir oyunda olacak. Hadi uy.
<laughs> Yataq. Oh, başım. Piş. Piş.
Dede kapat. Dede kapat. Dede kapat beni.
Yaxşı, yaxşı.
Sen hemen oturdu.
Ah, durdum.
Sen oldu.
İndi nə oyunu oynuyoruz?
İndi. Ben koyayım da.
Fırlanıram.
Burada. Gözler yok.
Yox, gözlərinlə.
Gözler yok dedim. İnat. Ay
Oy, hara gedəcəm? Ha.
Bırak.
Ah.
Biz otağı kestim. Tamam, otaq buraydı.
Orası səhv otağıydı. Oh.
İndi səslər.
Yaxşı, gəlirəm.
İndi otaq başladı. Gözler yok dedim.
Donducu. Hara getməliyəm?
Bırak.
Yox, orası səhvdir. Orada mavi şey var, mən gördüm. Yaxşı, gedirəm. Ah, qazandım.
Kazandım derdi.
Oh, qazandım.
Şimdi sen bütün oyunları kazandın. Güzel sana hediye.
Sənin yüzündən ölsəydim. <laughs> Bu tapancanı vermə. Bu tapan...
Ver, ver bana.
Üzünü aç. <gasps> Sən kimsən? Ayan? Sən sən bu.
Ha.
Bura bizim evimiz idi.
Bəli.
De sən öl, onda saçımı düzəldim.
Ayda. Dostlara nə deyək?
Abone olun, like atın, bildirim açmayı, yorum atmayı unutmayın.
Bye bye.
حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي.